Değerli takipçilerim, aracımız ASTRA F 94 1.4 GL modeli. Aracımızın rolanti motor ayarı nasıl yapılır? Ya şimdi kesin çözümünü buldum. Onun için bu videoyu hazırlama gereği duydum. Önceki videolarımda vardır rolanti motor ayarı diye. Ha, o da oluyor ama belki bu motora zarar vermiş oluyoruz. Daha sonra bir video daha yaptım, fikri olan var mı diye. Bu mili elle geri çekmeden rolanti motor ayarı nasıl yapılır diye. Nasıl yapılır olduğuna dair herhangi bir yorum gelmedi. Bugün yine benim tekrar rolanti motorum bozuldu. Bu arızalandı şu. Ben yerine gerisini taktım, ayarını yaptım. Şimdi siz şu motora zarar vermeden rolanti motor ayarı nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Şu mile elimiz değmeden aracın üzerindeki elektrik akımıyla bunu biz uzatacağız. Yapacak olduğumuz işlem şu. Pardon, ilk öncelikle ben bu parçayı parçacıdan alırken arkadaşa sordum nasıl bu ayarı yapılıyor diyor. Nasıl yapılıyor diye. Bana söylediği şuydu. Motoru yerine takıyoruz. Kontağı 3 defa açıp kapatıyoruz. Mil ayarı olmuş oluyor. Şimdi o arkadaşın söylediğini burada tatbik ediyorum ben. Kontağı açıyorum. Şimdi kapatıyorum. Bakın mil ileri gidiyor, geri geliyor. Bu kadar milin boyu içerideki hava akışını kapatmıyor. Tekrar açtım. Tekrar kapattım. Yine aynı yerinde duruyor. Biz şimdi buna elimizi değdirmeden bunu nasıl uzatırız? Ben onu size göstereceğim. Arkadaşlar tabii ilk öncelikle bunu siz yapmadan önce dışarıda deneyebilirsiniz. Ama kesin ayarı yapmak istiyorsanız motoru yerine monte etmiş olmanız gerekiyor. Şimdi öncelikle aracımızın kontağı açık olacak ve akümüzün kutup başını sökeceğiz. Ben şimdi aracın kontağını açık bırakıp kutup başını sökeceğim. Evet arkadaşlar, aracımızın kontağını açık bıraktık. Kutup başını çıkardık şu haliyle. Böyle ikisini bir çekersem uzak mesafe olacak. Yapacak işlemi söyleyeceğim. Siz rolanti motorunu yerine takmış bulunuyorsunuz. Yani takmanız gerekiyor bu ayarı yapabilmeniz için. Ama kontrol etmek isterseniz aynı bu şekil açıktan motoru takmadan kontrol edebilirsiniz. Kontak açık. Şimdi bunu kontak üzerinden yapamıyoruz. Eğer yaparsak mili ileri geri çekiyor, boyu uzamıyor. Burada yapacak olduğumuz işlem şu.
Kutup başını değdirip bırakacağız. Değdirip bıraktıkça milimizin boyu kendiliğinden uzamış olacak. Şimdi arkadaşlar kutup başını değdirdim. Bir değdirdim, bu kadar gitti. Bir daha çektim. Bir daha değdirdim. Bir daha uzadı. Tekrar şu anda değdirmedim. Değdiriyorum. Bakın arkadaşlar. Bir daha değdirdim. Bakın. Bir daha değdirdim. Tekrar değdiriyorum. Tekrar değdiriyorum. Tekrar değdiriyorum. Bakın motor milinin ucu düştü. Ha, bu arızalı olduğu için düşmüş olabilir. Siz bu işlemi yaparken rolanti motoru kesinlikle aracın üzerine takılmış olarak yapıyorsunuz. Ve mil içerideki hava akışını kapatıyor. Bunu siz hani 2 defa, 3 defa, 4 defa motorun üstünde kutup başını değdirip çekebilirsiniz. Ve bu haliyle rolanti motor ayarınız tam olmuş olacaktır. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Kazasız belasız sürüşler diliyorum.